Merhaba, düşünmeye hoş geldiniz. Dünya tarihi boyunca otoriter yönetim anlayışına sahip birçok lider ortaya çıkmıştır. Bu liderler genellikle yasama, yürütme ve yargıyı tek elde toplayarak halkın özgürlüklerini kısıtlamış ve totaliter bir yönetim anlayışını benimsemişlerdir. Çoğunun yönetimi baskı, sansür, işkence ve ekonomik krizlerle anılmıştır. Ancak hiçbir diktatörlük sonsuza kadar sürmemiştir. Bugün sizlerle tarihte diktatör olarak anılan liderler ve sonlarını düşüneceğiz. İlk sırada Adolf Hitler. 1889-1945 Nazi Almanyası. Adolf Hitler, Almanya'nın 1933-1945 yılları arasındaki diktatörüydü. Nazizm ideolojisini benimseyerek Almanya'yı bir dünya savaşına sürükledi. İkinci Dünya Savaşı boyunca Avrupa'yı işgal eden Hitler, milyonlarca insanın ölümüne neden olan soykırım politikalarını uyguladı. Ve sonunda ise savaşın sonlarına doğru Almanya büyük yenilgiler aldı. 30 Nisan 1945'te Sovyet orduları Berlin'e giderken Hitler eşi Eva Braun ile birlikte sığınağında intihar etti. Cesetleri yakıldı ve Almanya Nazi rejiminin çöküşüyle birlikte teslim oldu. İkinci sırada Benito Mussolini 1883-1945 yılları arasında Faşist İtalya. İtalya'nın faşist lideri olan Mussolini 1922'de iktidara geldi ve İkinci Dünya Savaşı boyunca Hitler'in müttefiki oldu. Sert baskı politikalarıyla ülkesini yönetti ve savaşta ağır yenilgiler aldı. Sonu ise 1945'te İtalya'da halk isyan etti. Mussolini sevgilisi Claretta Petacci ile kaçmaya çalışırken İtalyan direnişçileri tarafından yakalandı ve idam edildi. Cesetleri Milano'da bir benzin istasyonunda baş aşağı olarak sergilendi. Üçüncü sırada Joseph Stalin. 1878-1953 yıllarında Sovyetler Birliği. Stalin 1924'ten itibaren Sovyetler Birliği'ni demir yumrukla yönetti. Zorunlu kolektivizasyon, gulag kampları ve büyük tasfiyelerle milyonlarca insanın ölümüne neden oldu. İkinci Dünya Savaşı'nda Sovyetleri zafere taşısa da halkına büyük acılar çektirdi. 1953'te Stalin felç geçirdi ve birkaç gün içinde öldü. Ölümünün ardından Sovyet yönetimi yavaş yavaş Stalinist politikalarını terk etmeye başladı.
Dördüncü sırada İspanya'nın diktatör lideri Francisco Franco 1892-1975. İspanya İç Savaşı 1936-1939 yıllarında İspanya İç Savaşı'nı kazanan Franco, faşist bir rejim kurarak ülkeyi 1975 yılına kadar yönetti. Rejimi boyunca siyasi rakiplerini ortadan kaldırdı ve baskıcı bir yönetim sürdü. 1975 yılında yaşlılık nedeniyle hayatını kaybetti. Ölümünden sonra İspanya demokrasiye geçiş sürecine başladı. 5. sırada Saddam Hüseyin, Irak, 1937-2006. Saddam Hüseyin 1979'da Irak'ta iktidara geldi ve sert politikalarıyla yönetimini sürdürdü. İran-Irak Savaşı, Kuveyt işgali ve baskıcı iç politikaları nedeniyle büyük tepki topladı. 2003 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'a müdahalesiyle devrildi. 2006 yılında yargılandı ve idam edildi. 6. sırada Muammer Kaddafi 1942-2011 Libya. Kaddafi 1969 yılında darbe ile Libya'nın başına geçti ve 42 yıl boyunca otoriter bir rejimle yönetti. Petrol gelirleriyle ülkeyi kontrol altında tuttu ancak halkına baskıcı politikalar uyguladı. 2011'de Arap Baharı sırasında Libya'da iç savaş başladı. NATO destekli muhalif güçler Kaddafi'yi yakalayarak öldürdü. 7. sıra Nicolae Ceaușescu 1918-1989. Yer Romanya. Romanya'nın komünist lideri Ceaușescu aşırı kişisel kült yaratmış ve baskıcı bir rejim kurmuştu. Ülke ekonomik kriz ve siyasi baskılar altında ezilirken halk sonunda ayaklandı. 1989'da Romanya devriminde eşi Elena Ceaușescu ile birlikte yakalandı ve bir mahkemede hızla yargılanarak idam edildi. Diktatörlerde 8 numarada Pol Pot 1925-1998, yer Kamboçya. Pol Pot 1975-1979 yılları arasında Kamboçya'yı yönetti ve Kızıl Kmerler Hareketi ile soykırım uyguladı. Ülke nüfusunun yaklaşık dörtte biri 2 milyon kişi açlık, işkence ve infazla öldürüldü. 1998 yılında sürgündeyken öldü. Zehirlenme veya intihar ettiği düşünülmektedir. 9. sırada Rafael Trujillo 1891-1961 Dominik Cumhuriyeti. Trujillo 1930'dan 1961'e kadar Dominik Cumhuriyeti'ni yönetti. Katı bir diktatörlük kurarak binlerce muhalifini öldürttü ve ülkeyi kişisel serveti için sömürdü.
1961'de suikaste uğrayarak öldürüldü. Ölümünden sonra ülkede demokratik reformlar başladı. Belki daha onlarcası vardır ama 10. sırada Idi Amin. 1925-2003 Uganda. Uganda'yı 1971-1979 yılları arasında yöneten Amin, binlerce insanın ölümüne neden olan baskıcı politikalar uyguladı. Dış politikada izlediği yanlış adımlar nedeniyle ülkesini uluslararası izolasyona sürükledi. Sonunda 1979'da Tanzanya ve Ugandalı muhalifler tarafından devrildi ve Suudi Arabistan'a sürgüne gitti. 2003 yılında orada öldü. Diktatörler genellikle baskı, korku ve propaganda ile iktidarlarını sürdürmeye çalışmışlardır. Ancak halkın direnişi, ekonomik krizler ve uluslararası baskılar sonucunda çoğu sert bir sonla karşılaşmıştır. Tarih, baskıcı yönetimlerin kalıcı olmadığını ve adaletin eninde sonunda yerini bulduğunu defalarca kanıtlamıştır. Hiç düşünür müsünüz?